Sizlerle birlikte Brawl Stars'tayım. Arkadaşlar benim bir hesabım vardı. Ben onu Supercell ID'ye bağlamıştım. Ama şu an arkadaşıma verdim hesabımı. O kasıyor. Kendime yeni bir hesap açtım. Bu hesaptayım. Bu hesapta da şöyle düşünüyorum. Kutu biriktireceğim. Yani ben yani böyle açarım diye düşünüyorum ama biriktirmeyi deneyeceğim. Karakter sonra Lazali'ye ve Onur Bilge'ye vermeyi düşünüyorum. Açmaları için onlara vermeyi düşünüyorum. İsterseniz arkadaşlar şu an elmas kapmacam var zaten. Elmas kapmacadan girelim. Bu video bir 10 dakika falan olur herhalde. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarının daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii şu an herkes bot olduğu için çok rahatlıkla kazanacağım maçları. Oyuna da ben oyunda değilken yeni güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Güzel güzel güncellemeler gelmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi be. Bu arada herkes inşallah sağlıklıdır. Korona olduğundan dolayı Covid-19. Evde kal Türkiye. Bugün nerede geçireceğiz arkadaşlar? Bugün nerede gelip geçecek? Ne kadar kişi ölürse ölsün iyileşen kişilerimiz de çok fazla. Bunu da unutmayalım. Oldukça moralimizi yukarıda tutalım. Çok önemli. Bunlar. İnsan psikolojisi çok önemlidir bir de. İnşallah çıkarım buradan. Çıktım, tamam. Bu maçımızı da böyle aldık. Arkadaşlar <clears throat> bu arada benim bilgisayarım kırıldı. Ben bilgisayarımı yaptıracağım. Eğer isterseniz bilgisayardan Zula videoları da atabilirim. Yani benim için de iyi olur. İlk kutumuz geldi bile arkadaşlar. 30 kupada hesaplaşma, tamam. Bu videoda hesaplaşmayı açarız. 2 el hesaplaşma gireriz. Böyle de videomuzu bitiririz.
Tekrar tekrar söylüyorum, evde kal Türkiye. Bazı insanlar şarkı çıkartıp bunları hafife alıyor ama hafife alacak kadar şey değil yani, çok ağır bir hastalık, ölüme sebep açıyor. Şöyle oyun oynarken bir anda konsantre oyuna olduğum için, oyuna konsantre olduğum için yani sizle konuşamıyorum pek. Hadi be. Alalım şöyle. Şunu da alayım, kaçayım ben. Canım fullensin. Şuradan atak yapacağım. Umarım iyisinizdir. Rosa, Rosa, Rosa var. Çaldı Rosa. Rosa'yı tamam. Aldık arkadaşlar bu maçı da. Tamamdır. Bu maç bizde. İşte böyle. Arkadaşlar benim bir hesabım daha var. İsteyen yorumlara yazabilir. Ona verebilirim. Sadece kanalıma chatte çekiliş yapalım. Kanalıma like atıp abone olmayı ve şöyle yapalım. <laughs> Ay şaşırdım. Kanalıma like atıp abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız bu hesabı size vereceğim. Ama bu hesabı değil. Benim bir hesabım daha var. O da çok güzel. 17.000 kupa. O hesabı bir arkadaşımla beraber kasmıştım. Tabi uzun zamandır da oyun oynamadığım için unutmuşum biraz. Yani ay ölüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. <laughs> Oyunda olduğumdan, konsantre oyuna olduğumdan yani çok konuşmak istemiyorum da. Hesabı kasmak istiyorum. Sokağa çıkma yasağı da geldi. İnşallah Türkiye en az ölü sayısıyla, hatta hiç artmasın da ölü sayısı, hastalık hiç olmadan inşallah düzeliriz.
Süper bir oyunla da yine bu maçı da kazanmış oluyoruz. Onur Bilge YT diyordu. Hayırlı işler, bol güneşler. Sık takipçisiyim Onur Bilge YT'nin. Lazerli'nin de öyle, YBJ'nin de. İlk kutumuzu aldık buradan. Buradan 24 kupa. Kaç kupa? Karakteri de almayacağım. Sadece şuradan 30 kupa diyor. Tamam. Hesaplaşmayı alacağım. Ama bunları almadan hesaplaşmayı alamıyorduk. Mecbur bunları alacağız arkadaşlar. Ve Nita. Bu maçtan sonra hesaplaşmayı alacağız. Videomuzda 7 dakika 17 saniye olmuş yani. Arkadaşlar kısık sesle konuşuyorum biraz. Çünkü gece olduğundan. Sizler için saat 2.30'da video yetiştiriyorum. Şu an benim uyumuş olmam lazımdı. Ama ben sizler için uyumadım ve video çekiyorum. Helal team. Yani benim de en kötü oynadığım karakter Shelly'dir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben en iyi Dynamike oynarım. Shelly'den nefret ediyorum açıkçası. Yani çimde pusuyorsun, bir anda çıkıyorsun, adamı öldürüyorsun falan, çok gıcık edici şeyler bunlar. Şunu hatırlarım, ben 6500 kupa falandım. Bir tane Shelly yüzünden çok kupa düşmüştüm ben. Sıralamadaydım, tik sıralamasındaydım. Bir tane Shelly yüzünden mahvoldu. Geçtiler beni 2 puana. 2 kupayla. Çok kötü oldu, üzülmüştüm. Gitme oraya, gitme. Helal team. Bu maçı da aldık. Şimdi isterseniz hemen hesaplaşmaya geçelim. Sizden ricam, tekrardan hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve hesaplaşmadayız arkadaşlar.
Buradan 2-3 yük alıp çıkmam benim için yeterli. Bunu yapmak zorundaydım. Hayır Barley, Barley yapma. Barley, Barley, Barley yapma. Barley yapma. Hayır, çok kötü bir yere düştüm. Çok kötü bir yerdeyim. Oh, Shelly beni bırakmasaydı Rosa öyle beni sıkıştırır alacaklardı. Aldım bunu da. Shelly git, Shelly, Shelly, Shelly. Gözüme kaşıyordum. Tamam. O Shelly'yi bir şekilde alacağız. Aldık hatta. Tamam. Gel robot. Böyle gel. Ay. Hayır, Poco yapma. Poco. Öldüm galiba. Evet, öldüm. Bazen tabletin dokunmatiğinde oluyor böyle şeyler. Benim de hatam vardı. Evet. Videonun bitimine yaklaştık. Bir el daha girip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. 10 dakika 57 saniye olmuş video. Bu sefer birinci olmak için Rosacığım şöyle yapalım mı? Beni öldürme ne olur. Öldürme beni. Ne olur gelme. Tam gel, ben uzaktan ultimi doldurup seni öldüreceğim. Bam. Ama bu olmaz ya. Nita. Arkadaşlar bu maç beni hiç kesmedi. O yüzden bir daha gireceğim. Bir daha maç giriyorum. Bu sefer arkadakiler benim. Kimseye vermem bunları. Shelly'nin seviyesi de düşük olduğu için yeni hesap çok zor kırıyor. Benim hesabımda her şey max'tı. Bir tek B yoktu bende. B'yi de çıkarttığımda şeydi. Max değildi yani. Öldüm. Oradan kurtulamazdım. Neyse arkadaşlar, kapanışı yapayım.
Bugünlük de bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Emeğimin karşılığı kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.